Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kış hazırlıkları serisinde jalapeno biber turşusu yapacağız arkadaşlar. Bu biberle yapılan turşu inanın hem çok güzel yemesi hem de çıtır çıtır sofralarınızda harika bir görüntüsü oluyor arkadaşlar. iki yıl bile kalsa hiç erimiyor. İlk günkü tazeliğini de çıtırlığını da koruyor diyebilirim. Evet, dört kilo kadar jalapeno biberimiz var. Ben bunları yıkayıp hazırladım. Şöyle turşularda, zeytinlerde kullandığımız iri tuzumuz var. Şeker, toz şeker kullanacağız. Limon tuzu kullanacağız. Fermente olması için nohut kullanacağız. Sarımsağımız olmazsa olmaz turşularımızda. Sıfır kapaklarımız var. Bu şekilde kavanozlarımız yarım litrelik kavanozlara yapacağım ben. Bir de arkadaşlar üzüm sirkemiz var. Bu malzemelerle şahane bir turşu bizi bekliyor diyebilirim. İlk defa da bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı abone olup videolarımı beğenirseniz de çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi o zaman biberlerimizi doğramayla işe başlayalım. Burada biberleri doğrarken şöyle sap kısımlarını atacağız. Ne çok kalın ne çok ince. Orta bu şekilde bütün biberlerimizi doğrayacağız. Bunun püf noktası bu arkadaşlar. Çok ince de olmayacak, çok kalın da olmayacak. Şöyle doğrarken eldiven giyin arkadaşlar. Benim eldivenim kalmamış. Acısı vurmasın. Sizler mutlaka eldiveninizi takın. Evet, bu şekilde bütün biberlerimizi eşit bir şekilde doğrayıp gelelim. Biberlerimizi eşit bir şekilde doğradık. Sarımsaklarımı da soydum, hazırladım. Şimdi kavanozlarımıza yerleştireceğiz. Öncelikle kolay fermente olması için şöyle üç dört tane, beş altı tane, hani fark etmez, kavanozlarımızın dibine nohut koyuyoruz. Şöyle beş altı tane olsa yeterli. Şimdi biberlerimizi dolduracağız. Biberleri doldururken şöyle biraz koyacağız. Koyduktan sonra aralara sarımsağımızı doğrayacağız arkadaşlar. Şöyle birkaç diş yeterli olacaktır.
Evet, bu şekilde sarımsağımızı da koyduktan sonra kavanozumuzu iyice dolduruyoruz. Şöyle elinizle bastırın ki zaten su girince, sıcak su girince yumuşayacaktır, boşluk kalacaktır. Şöyle bastıra bastıra dolduralım. Doldurduğumuz kavanozlarımızın üst kısmına da bu şekilde üç dört diş sarımsağımızı doğrayıp koyacağız. Şöyle lezzetli olsun diye. Şimdi sarımsaklarımızı da doğradıktan sonra şöyle birer çay kaşığı bütün kavanozlarımıza limon tuzu koyuyoruz. Birer çay kaşığı toz şeker ve birer yemek kaşığı da turşuluk tuzumuzdan bu şekilde koyuyoruz. Şimdi tuzumuzu da koyduktan sonra birer çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Dilerseniz elma sirkesiyle de yapabilirsiniz. Ben üzüm sirkesini daha çok sevdiğim için bu şekilde üzüm sirkesi kullanıyorum. Dolu dolu birer çay bardağı üzüm sirkesini de turşularımıza ekleyelim. Evet, geldik son aşamamıza. Son aşamamızda şöyle hazırlamış olduğumuz turşu kaynar su ilave edeceğiz ağzına kadar.
Bu şekilde kaynamış suyumuzu turşumuza ilave ediyoruz. Şöyle ağzına kadar geldiğine emin olun. Daha sonra kapağımızı, yıkamış olduğumuz kapaklarımızı şöyle iki geri bir ileri yaparak sıkıca, şöyle elinizde yanmasın, sıkıca kapaklarımızı kapatıyoruz ve hemen ters çevirip koyuyoruz. Bu şekilde bütün kavanozlarımızı hazırlayacağız arkadaşlar. Kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Hemen kapağımızı alıp şöyle iki geri bir ileri sıkıca, şöyle eliniz yanmasın, iyice kapatıp ters çevirip soğumaya bırakıyoruz. Bu şekilde hepsini hazırlayacağız. Evet, ben turşularımın hepsini bu şekilde yaptım, hazırladım. Gördüğünüz gibi şahane görünüyorlar. Yaklaşık bir on beş gün içerisinde de açıp yiyebiliriz turşularımızı. Evet, iki yıl, üç yıl hatta hiç bozulmadan duran lezzetli turşularımızı bugünlük de yaptık. Allah sağlıkla, mutlulukla yemeği nasip etsin. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük de bu kadar. Yeni kış hazırlıklarında, yeni videolarımızda tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.